Okey. Tamam. Tamam. Ucu ucu ucuna oldu. Şimdi. <clears throat> Eee, ah, hepsini yapabilirim gibi. Nedense ne şunu bir tam bilmiyorum ne olduğunu da. Bir de deneysel alan oluşturucu. Şimdi bunların ikisi için özellikle bir karakter gerekiyor mu? Evet, herhangi bir boss için şu karakter şart var mı yok mu? Yani işte buz uygulamadır, sudur, ateştir. Sadece ejderha var ona. Tamam, bu ejderhaya şey vereceğim işte. Yani Arlek takımını vereceğim olmazsa. Bir de son altı var ona da buz. Tamam işte sona şey yapacağım. İkinci kısım için Arda Xingqiu ettim. Aa, ya tamam ya o zaman yine ilk kata ben Raiden'i takımını koyuyorum. Ee, diğer tarafa da yine klasik Arlek takımını böyle atıyorum. Okçu lazım ilk kata. İlk kata okçu. Ha. Ha bu. Bunu dedin değil mi yoksa ilk kat dedim bu mu? Burada yok benim tahminimce. Ben bunları küçük aldım. Rosaria yerine Xingqiu daha iyi olmaz mı? Xingqiu şey bozmasın diye. Yani a- Raiden takımında e, neydi? National olaylar bozulmasın diye Xingqiu'yu ona veriyorum ya. Benim başka takımım yok. Yani cidden şu an iki takımım var. Onlar da bu. <laughs> Üçü ya bakarız be. Ya da olmadı belki yapılabilir. Bir ihtimal bir ihtimal ben ilk defa otuz altı yıldız görebilirim. Üzerinde Nahida dayı gider vuruyorsa. Şu an Nahida'yı artık şey yani doksan yaptım ama yapmadım. Hani seksen birden anlaşılıyordur. Ya onunla vuruyorsa eğer yani burada Clorinde'nin hasarını da görürüz ya. Yok göremezsin bunların canı görürüm. Görmedim ama deneyeceğim. Ne bileyim deneyeceğim. Yiğit sen ne benim moralimi bozuyorsun be? Aa, alırsam alırsam ne veriyorsun? otuz altı yıldız yaparsam. İlke Clorinde de ver bence ihtiyaç. Yani Raiden'le olmazsa onu da deneriz. Şu an şu an bu takımı birazcık daha daha fazla güveniyorum. Belki <laughs> bir yok olacağım.
Ay ay, bakalım ne olacak. Ya alırsam otuz altı. Çok fazla mafarayla uçuşurlar herhalde. Bakayım nasıl diziliyorlar. Tamam, bunun taktiği var bende ya. Önceki kattan öğrendim ben bunu. Ama ittirmeseniz mi birazcık? Uçuşmuyorlar da çok ittirdiler. Ve hala da çok ittiriyorlar. Ee, yalan söylemeyeceğim, bu kadar ittirmelerini beklemedim. Hani hadi saldırımı da bozmuyor ama ittirmesi... Aa, E'm yokmuş, ben E var zannediyorum. Böyle dolanıyorum normal. Neyse, olmazsa Clorinde ile denerim ya. Atıyorum direkt ya. Çok bir önemi yok artık. Kimler nereye olacak diye. Şimdi ittirmesen bu kadar. Ne olur. E'yi atabilir misin? Ya bir tane daha E gelse. Bir ihtimal yapabilirim ya. Diğer odayı ne kadar hızlı bitireceğime göre her şey değişecek. Senin şahane kasılı değil. Çok nasıl kasılı ya? Bilmiyorum, hasarı çıkmıyordu ama bana göre kasılı daha ne yapayım Xiangling'e. Oğlum bu beş düşmanı yeneceğim. Ah yenerim adlı çalışma ya. Yani bilmiyorum. Kası şey ya, yirmi vuruyor da bilmiyorum ben. yirmi vurduğunu gördüm ama bilmiyorum artık ya kritik mi tutmuyor, benimkinin hasarı yetmedi mi? Ya ucu ucuna geçeceğim burayı da. Ya da geçemeyeceğim.
Yok. Buraya yetmez. Yetmeyecek de. Neyse bir devam edeceğim. Bir tur göreyim de <laughs> ne kadar ilerleyeceğim. <laughs> Ya bir tane kalıyor ya. Hı. Bir on beş. Evet evet. Neyse ilk kata bakarım sonra. Bir devam edeceğim. İlk kısımda ilk fight'ta ya Raiden ultisini çok beklettim. Belki ondan dolayıdır. Oralarda bir yıldız kaybedeceğim. Yiğit ağzını birazcık da hayır açsan şaşıracağım ha. Yani azıcık hayır açsan yirmi iki düşman. Maşallah. Dur ya ultiyi bekletmeyeceğim, atacağım. Ultiler var ama B S A'lar yüzünden kullanamıyorum. Artık şunu atar mısın? Aa, ultiler yetişmeyecek. Yetişti mi acaba? Yani uçuştular uçuşmasına da bakalım ne kadar bozacak. Ölür müsün? Öldü. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Karakter değiştirecektim normalde. Hiç çok bozmadı ya. Harbiden Yiğit'in dediği mi olacak ya? Bütün katlarda bir yıldız kayıp mı edeceğim?
Ultiden de çıktık. Aa, bir dakika ya. Artık ölür müsünüz? Allah rızası için.
熱々でしょ。
De. Ben ultiyi kullanıyorum direkt ya. Bitsin artık. Hadi Carrier Main takip için teşekkürler. Hoş geldin, hoş geldin. Çok ben bile nasıl karakter geçem. Bilmiyorum ya işte. Daha ne yapmalıyım? Daha ne yapmalıyım belli aslında. Burada Ross benim Xiangling daha seksen level. Atar şeyler neyse. Ne habersin, nasılsın? Nerede Carrier Wayne? Ah,
そのように私の 瞳 をじっと見つ めるのはやめても ら
yani kasa olsa çok şey değil mi? Değişir bence ya. Aşırı bir şey değişmez ama değişir diyorum ya.
何を見てしまうとも限らないか。
Öyle aman aman tabii ki de bir fark olmaz da. Aa, ne diyor? Yer çekimi gücü artıyor, sıçrama yüksekliği artıyor. Ne oluyor ki bu sıçrama olayları ben bilmem. Yani kalkanı. Aa böyle bir şey işte plunge vurmam benim işime yarıyor mu ki ya bunda? E'yi basılı tutmayı unuttum plunge denerken. Şampiyonun kalkanını almayınca gelen pişmanlık. Ne yapıyor ve bu boz? Aa, nereden bazen yarıyor yani çok bir şey yaramadı. Burada da bir yıldız kaybettim. Lütfen Yiğit'in <laughs> dediği olmasın ya.
Öngörü ya. Öngörülü adam. Öngörülü adam. Ne, ne belki ben ya. Ne ama otuz beş yıldız. Belki ne de ben sen ne veriyorsun dedim. Ben bir şey vermeyeceğim. Burada iddiayı var. <laughs> Of. Olmadı ya. İki tane yerde kaybettim. Hadi ilk katı bir şekilde yine üç yıldız yapabilirim de bunu bakacağız. Nasıl iki tane çevirdi iddia? Ben bir hiçbir zaman iddiaya girdim demedim. Ben sana dedim ki ne veriyorsun? Ben bir şey veriyorum demedim. Bak yayının kayıtları var Yiğit. Yayının kayıtları var. Allah'ım niye vurmuyor da? Evet, hiçbir karakterin bir şeyleri yenilenmedi. Aynen. Burada düz saf Raiden'i atacağım. Dört tanesini ben bu sürede kesebileceğimi zannetmiyorum. Yani yedi dakikada yapabilir miyim zannetmiyorum ya. Öldü mü öldü. Bir dakikada bitirdim. Ama diğeri yanından çok uzaktaymış. Abi yo bak. Şimdi bak gördün mü az önce Yiğit bilmiyorum ama. Az önce Xiangling otuzar otuzar vurdu. Ve demek ki kasıldı. Yani yanlışsa görmediysem üç ile dördü ayırt edebiliyor. Bir tane sıfırı da ayırt edebilirim gibime geliyor. Neye göre vuruyor, neye göre vurmuyor? Ben de merak ediyorum. Arada otuz otuz vurdu ama. Tam burada düz bunu atacağım. Tepki mevzuna vursun kendi başına yirmi beş. He. Ben daha ne yapacağım ki onu? Yani daha verebileceğim bir şeyler var mı ki? Hadi hemen bitirmem lazım. Ya bunlar kasılacak. Ben bir emblem seti dönmeye başlayayım. Ben bir emblem seti dönmeye başlayayım. Bu karakterler uçacak. İkinci yarıda alırız. Nasıl yetişir? Bakalım ya ne olacak.
Hadi senin ultinin gelmesi lazım. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bu etki etmiyor. Ediyor mu? Ediyor. Vallahi ediyor. Hayır hayır, yukarı çıkma. Tepelere çıkma. Raiden yapma öyle şeyler. Hayır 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 ya. Tam da işte Zhongli'nin şeyinin gideceği vakitti değil mi bura? Abi yok. Kurtaramadı. Kurtaramadı. Daha iyi yapılabilir miydi bilmiyorum ama. Lan oğlum. Bunları vurmalıydım. Aa, ölüyorum. Başaramadım, başaramadım abi. Ama ama bir dakika. Ben bunu bir tur daha denerim ama. Hani ecücük daha fazla şeyler alabilirim. Ah evet, Yiğit'in dediği doğru çıktı. <laughs> Aha. Kahinler ve kahin Yiğit. Adam geleceği tahmin etti. Ah be. Ah be. Ben kaç? otuz otuz üç mü yıldız yaptım? Aynen. Yani otuz üç ya, ikinci katı daha iyi yapabileceğimi zannetmiyorum ama. Ya iki iki mi bir mi? bir bir. Yani maksimum ben otuz dört yapabilirim. Yani maksimum otuz dört. İşlem her türlü bir tanesi. Evet, yetişmeyecek ya. O, o da bir gerçek. Yani güzeldi ya. Güzeldi. Yani hayatımdaki en yüksek <laughs> yıldız sayısını almış oldum burada. Clorinde, evet, bir Clorinde'yi denemek istiyorum.
Ve her şeyin başladığı yer. Her şeyin başladığı yer. Bunları düzgün bir sıraya koymalıyım. Yan yana durmalılar. Çok hareketlenmemeliler. Ve olabildiğince hızlı öldürmeliyim.
逃げ道はあり。みんながそばに。師匠の技を食らいなさい。この剣はわかるかい？稲光、すなわち永遠なり。裁きの雷。全力攻撃だ。かよ錦となれ。逃げ道はありません。ここより寂滅の裁きの雷。みんながそばにい てくれるわ。
Lütfen artık geriye doğru hareket etme.
見切りました。無我の境地。裁きの全力攻撃だ。
料理の時間だよ。
股間奥義。稲光、すなわち永遠なり。
Of, otuz altı. Bir, bir dakika otuz altı saniyem var. Artık of, bitmesi lazım. Artık bitmesi lazım. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ya olsun. Ya olsun.
許さない。パーフェクト。
Hayır, gel gel lütfen lütfen Rosaria gel. Anlıyorum, şakasın sen. İn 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 aşağı in aşağı in aşağı in. Bir dakika. Hayır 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 in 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 aşağı in. on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi. Ah. Şimdi umarım umarım olmuştur. Umarım olmuştur. Umarım senin dediğin gibi olur. Hoşça hoş geldin. Hala ne yapıyorum? Hala ne yapıyorum göreceksindir. <laughs> Ve ve artık yalandan da olsa yalandan da olsa o zaman artık yalandan da olsa yani takımları switch edip durarak otuz altı eee, şey ne ne yani benim Türkçe kaydı artık.